Yoldaşlar, Serkan Onur Yılmaz bugün 310 gündür ölüm orucunda. Serkan Onur Yılmaz'ın ölüm orucuna yatmasının sebebi devletin yıllardır devrimciler üzerinde uyguladığı tecrit, baskı ve faşist baskıları protesto etmek, bunun için de ölüm oruçları, açlık grevleri, eylemleri yapmaktadırlar. Serkan Onur Yılmaz sadece kendisi için yapmıyor bu eylemi. Aynı zamanda tüm Türkiye halkları için, Kürtler için, Türkler için, işçiler için, emekçiler için, tüm halklar için yapmaktadır bu eylemi kendisini. Buradan Türkiye işçi sınıfına, emekçilere, Türkiye halklarına, yurtseverlere, devrimcilere, sosyalistlere, komünistlere sesleniyoruz. Serkan Onur Yılmaz'ın yapmış olduğu bu yiğitçe, onurlu direnişe destek sunalım. Serkan Onur Yılmaz'ın yapmış olduğu bu direnişin kendisi aynı zamanda bizim direnişimizdir. Dolayısıyla Serkan Onur Yılmaz ve diğer devrim tutsaklarının yaşamını yitirmemesi için, hayatta kalabilmeleri için seslerine ses olalım, güçlerine güç olalım. Hep birlikte içeride ve dışarıda hücreleri parçalayalım. Bugün 2 gün evvel TAYAD'lı aileler çocuklarına, evlatlarına sahip çıktıkları için evlerinden işkencelerle gözaltına alınıyorlar. Direnişler Meclisi'nin Ankara Konur Sokak'taki bürosu yasa dışı hukuksuzca basılarak talan edilmektedir. Burada sesleniyoruz. Ne dün, ne bugün, ne yarın. Hiçbir zaman devrimciler biat etmez, hiçbir zaman için devrimciler diz çökmez, hiçbir zaman devrimciler yenilmez. Kazanacak olan biziz. Kaybedecek olan faşizmdir, kazanacak olan devrim ve sosyalizmdir. İçeride dışarıda hücreleri parçala, yaşasın devrimci dayanışma.
İçeride, dışarıda hücreleri parçala. İçeride, dışarıda hücre.